Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yeni bir tadım testiyle karşınızdayım. E, Doritos'un Hot Wave üç D olarak bir e, cipsi. Önce patlar sonra yakar diye bir sloganı var. Barbekü sos ve acı biber aromalı mısır cipsi olarak geçiyor. Tavsiye edilen satış fiyatı olarak e, yazılmış ama fiyatı yazmıyor. E, dört lira yetmiş beş kuruş raf fiyatı. Bu şekilde. Önce enfes barbekü sosu tadı ve ardından gelen acı tadıyla yeni Doritos Hot Wave üç D. Üstelik üç boyutlu üçgen şeklinde bildiğin Doritos'lardan çok farklı. Önce patlar sonra yakar. Denemeye var mısın diyor. Doritos Türkiye'nin sosyal medya hesapları da mevcut. Açalım bakalım. Evet, şu şekilde üçgen. Tadına bakayım. <laughs> Aa, evet, hoş bir tadı var. Bildiğiniz o barbekü sosu. Ee, acı şu an pek hissetmedim ama hafif hafif hani iki üç tane falan yedikten sonra e, acı tat biraz baskın çıkabilir. Hmm, pek mısır cipsi sevmiyorum aslında ama barbekü soslu olunca işler değişiyor. Gerçekten o aromayı seviyorum ben. Ee, bakalım farklı belki e, tatlarda olanı çıkar. Yani hani öbür klasik işte mısırlısı, bar, e, mısırlı diyorum, peynirli, baharatlı, acı olan. Onlar da bu şekilde üç boyutlu olarak çıkabilir belki. E, tat olarak beğendim. E, Doritos zaten e, iyi bir firma. Yani diğer hani mısır cipsleri firmalarına göre iyi sayılır yani. E, böyle beyaz bir paketi var işte bu şekilde. Siz de görürseniz e, deneyebilirsiniz. E, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. E, kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka tadım testinde görüşmek üzere.